Vali Tuncay Sonel'in girişimleri ile Ordu'da son 2 yılda devlet hayırsever işbirliği ile yapılacak olan 53. okulun yapım protokolü imzalandı. Trio Deniz Araçları Ticaret A.Ş. kurucusu hayırsever iş insanı Murat Bekiroğlu tarafından Altınordu ilçemizin Nizamettin Mahallesi'nde inşa edilecek 8 derslikli ilkokul için protokol imza töreni düzenlendi. Protokol imza töreninde bir konuşma yapan Vali Tuncay Sonel, hayırsever iş insanı Murat Bekiroğlu'na eğitime yapmış olduğu katkılardan dolayı teşekkürlerini iletti.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan eğitim konusunda büyük destek aldık, büyük güç aldık. Milli Eğitim Bakanlığımızdan aldık ve hayırsever iş insanlarımızdan aldık. 66 okulun deprem riski vardı, yıkılacaktı. Öyle mi hocam? Ve çocuklarımıza yeni okullar kazandırmamız lazım. Hem devletimizin katkısı, hem iş insanlarımızın katkısı. Dedim ya, çok ordulu dostlar var dışarıda. Plaka yapmıştık geçen haftada. 742 derslik 52 okul olmuştu. Bugün hepinizin huzurunda Murat kardeşime çok teşekkür ediyorum. 53. okulu Murat kardeşimiz yapacak. Biz Murat kardeşimizi tüm gençliğimiz adına teşekkür ediyoruz. Kim bu memlekete şu kadarcık dahi emek vermişse hepsinden Allah razı olsun. Biz hayırlı ve bol kazançlar diliyoruz. Allah sayılarını artırsın diyoruz. Az önce konuştuğum gibi devletimizin katkısıyla, iş dünyamızın katkısıyla, yani devlet millet işbirliğiyle bugün 53. okulun protokolünü yapıyoruz. 742 derslik, 8 daha 750 derslik oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Oradan sizi çocuklarımız inşallah bu memlekete Murat Bey'le güzel şey yaparlar. Evet. Murat Bey sizin.
Hayırsever iş insanı Murat Bekiroğlu ise, Nizamettin Mahallesi'nde bulunan Gazi İlkokulu'nda eğitim öğretim gördüğünü ifade ederek, mahallemize bir okulu yaptırma hayalim vardı, Sayın Valimize bu konuyu açtığımda o da sağ olsun gerekli prosedürleri çok hızlı bir şekilde hallederek, bugünkü protokolle bize tahsisini sağlamış oldu dedi.
Eğitime katkı projesine birkaç sene önce başlamıştım. Böyle bir sınıf, iki sınıf, üç sınıf her sene yaptırırken bu sene de devam etti. Bayağı bir okulda bilgisayar laboratuvarları açtık. Sonra aklıma geldi. Bizim hatta babamın okuduğu, amcalarımın okuduğu, burada biraz önce ayrılan büyüklerimin okuduğu Okul şu anda kapalı halde ve eskiden çok faal olan okulumuzu yaptırma gibi bir hayalim vardı. Sayın Valime bu konuyu açtığımda o da sağ olsun gerekli prosedürleri çok hızlı bir şekilde, aslında benim de tahminimden <laughs> çok hızlı bir şekilde halletti. Başka bir kuruma devredilmişti okulun olduğu yer. Sağ olsun çok hızlı bir şekilde talimatlarını vererek gerekli çalışmalarını yaptırdı ve bugünkü protokolle de bize tahsisini sağlamış oldu. Biz de inşallah memleketimize örnek olacak, orada yeni, daha bizden daha iyi yerlere gelecek nesilleri yetiştirecek bir okulu yaptırıp, ama biz bu arkadaşlarımızla beraber bundan sonra ordumuzu kalkındırmak için elimizden geleni yapacağız. Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz.